Welcome to Urfa, çakallar.
Artık mesele ayakta kalmak.
Bizim topraklarımızdan eser çıkacak, kaymağını da Kordağlılar yiyecek ha.
Sen adını demeyeceksin.
Serhat Yelduran.
Bu topraklarda bir ailen olmasını istiyorsan bedel ödeyeceksin.
Çok az kaldı.
Sana ait olan her şeyi elinden alacağım. Göreceksin.
O silahla Serhat'ı vurup hain olmadığını kanıtlayacaksın. Ben Serhat'ı vuramam değilsem bir babaya evlat kanı akıttırma. Kendi işini kendin gör.
Ne istediniz benden?
Serhat Yelduran. Alışveriş o yapacakmış.
Serhat'ı gerçekten kocan sanıyorsun. Bırak! Bırakmayacağım. Bırak beni!
Allah'ıma konuşacaksan ha!
Biri bize tuzak kurmaya çalışıyor.
Kan dökmeden şu işi halledek.
Nasıl olacak o iş?
Anne demeyecek misin?
Sevda herkesin bir tane annesi olur. Benim iki tane kalbim yok.
Dur orada yaklaşma.
Yıldız, bırak o silahı.
Ağam, ya öl ya öldür dediler.
Yapma.
O silahla Serhat'ı vurup hain olmadığını kanıtlayacaksın. Atanın, ailenin itibarını kurtaracaksın. Yok, ben Serhat'ı vuramam değilsen bir babaya evlat kanı akıtırım. Git. Kendi işini kendi gör.
Allah'ım ben, ben ne yapacağım? Bir yerde kocam, bir yerde canım.
Halef yeni bölümüyle yarın akşam NOW'da.